Yazıklar olsun. Haydi şuna bir bakalım. Gülersen kaybedersin. Can Sungur, Tuna Akşen, Mete Özbey ve Doğaç Bora. Doğaç bu arada şey, e, PlayStation Türkiye kanalını eğer takip ediyorsanız e, hem Instagram sayfasında hem YouTube'da hem canlı yayınlarda pek çok şeyle Doğaç ilgileniyor. Çok da tatlı bir insandır. Doğaç, evet, adı Doğaç. <coughs> Hadi bakalım.
Savaş'ın kaç?
elli üç.
elli üç. Neyse, bir bölümüyle daha birlikteyiz.
Ay, God of War baltası değil mi o?
Hep beraberiz. Çok tatlıyız bu haftada.
Keşke bizde de olsa.
Peki konuklarımız kim? Şöyle bir dönüyorum. Wow. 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 <laughs> Söyle.
Hepsine birer wow.
Ee, sevgili Tuna, e, Doğaç, Mete ve Can bizlerle.
İşte.
Kendileri keyifli e, bir şekilde T R
Ben de varım ama şey arkada. <laughs> beni, beni panda kapatıyormuş meğersem. Bu arada Can Sungur'un ah, Can Sungur'un şu haline bir bakın. Güzelce. Güzelce şu haline bir bakalım. Hep birlikte bakalım istiyorum bu haline. Daha sonrasında da o haliyle vedalaşmanızı istiyorum. Evet. Evet. Yani hayat işte, hayat. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Hoş ergenlere mi benzemiş? Bunu duyarsa kendini keser burada. Bunu sakın söyleme. Ah ah. Daha kötüleri. <laughs> Tabii. Tabii ki de çok daha korkunç şeyler de yaşandı. Ne yazık ki. Yani hiç istemediğimiz olaylar. Hiç istemediğimiz görüntüler. Çok gençleşmemiş mi? Aşırı gençleşmiş. Can abi çok güzel olmuş. Evet, güzel <laughs> bir yüzü var. Ya çok küçülmüş ya. İnanılmaz yani. Şu an yan yana dursak bence ben ondan net büyük gösteriyorumdur. Vallahi gösteriyorumdur. İşte. Neyse, o haline baktıysanız. Eski Can Sungur.
T'ye geldiler. Biz de <laughs>
Bir şeyle mi devam edeceğiz?
çok şu an <laughs> oyun mizahımız bak burada.
Oyun oyun mizahınız hazır mı? Oyun mizahınız. Güzel.
Direkt bu mizahla başlıyoruz.
Aa, çok güzelmiş o be.
Ee, bir balta getirdim bugün e, hepimize.
Çok iyi.
Nice.
God of War baltası. Şimdi buradan e, bununla ilgili şakalar yapmaya devam edeceğiz.
Ee, ben dokunacaktım ama vazgeçtim şu anda.
Kaybedeni onu mu?
Dokun bakalım.
Yok.
Teşekkür ederim.
Evet, biz böyle şeyler izleteceğiz size.
Güzel, güzel.
<laughs> Karşınızda böyle şeyler yapacağız.
Niye bir tek ben dokundum? Hep beraber dokunduk. Ya ben sonradan düşününce
Kim öyle bir şey?
Yani hep birlikte dokunacaktık.
Çok tatsız. Evet, hoş geldiniz diyoruz.
Ben de boyutu görünce bir tereddüt ettim.
Bir, evet, baltaya geri dönüyoruz.
Neyse, baltaya geri dönelim.
Ben kürek aldım geçen. Ben e, falan diye saçma.
Ha, kürek işinden ben iyi anlarım abi. Ne aldın?
Asla başlaması
Elveda kürek.
Mete'nin siviti çok hoşmuş ya.
evet. E, o zaman şimdi reklamımızla devam edelim.
Nereden aldı ki?
Evet. Ah, PlayStation Hits mi? Wow. Peki PlayStation
PlayStation Hits'te neler var? Bloodborne var, The Last of Us var, Uncharted, Uncharted dört, Uncharted üçmüş. Ne? Yok şey, Kayıp Miras var. Wow, şunu resmen göremiyorum. Bir de God of War var PlayStation Hits'te. Güzel. Ne kadar hepsi? <laughs> Elindeki balta, evet, baltayı da bırakmıyor. Turismo. Ha okey. Trosmi tu, Turismo. Konuşamadım. Ha zaten sayacaklar mı?
Hits diye bir e, seri var.
Okey. Tamam.
Ve bu seride PlayStation dördün en çok satan efsane oyunları da dahil birçok oyunu çok uygun fiyata alabiliyor insanlar ve bu insanlar çok akıllı insanlar.
Hayır hayır şey, şey olur ya hani, bildiğini belli etmeye çalışma. Ne var orada? God of War mu var? Oynadık, Uncharted oynadık.
Niye? Çünkü çok uygun fiyata inanılmaz oyunları alıyorlar. Aynı şeyi tersten söyleyince reklam oluyor. <laughs> Bunu fark ettim. Çok güzel, keyifli.
Şey lafı çok oluyor. <coughs> PlayStation'ı yeni aldım. İlk hangi oyunlara gireyim? Exclusive'lere bir girebilirler. Bir de illaki PlayStation Hits'e bir bakmaları lazım.
Ekskluzivlere bakmaları lazım. Evet, hat dün ben God
Aynen öyle.
Seçkin kitapçılarda ve elektronik bayilerinde.
of War'u <laughs> Sorular hazır mı abi?
<laughs> Hadi bakalım.
Depoladınız geldiniz tabii ki. Hepiniz tecrübeli isimler olarak geldiniz, buradasınız.
Çalıştık geldik.
Ee, kaç soru var? <laughs>
<laughs> Gel.
Sende yok
Ne çıktı bu sene?
Bunlar yok.
Nereden çıktı?
<laughs> Evet, o yüzden ben çalmaya.
Ben almaya çalışıyorum.
Hafif bir gerginsin.
Hiç hazırlamamışlar değil mi?
Evet, birazcık.
Var.
Ben terlemeye
Artık.
Biz sağlam
başladım ya.
Tabii canım.
geldik.
Siz çok sağlam geldiniz.
Beyler oyunları oynadık değil mi? Biliyoruz oyunları yani.
Ee, hakimiz hepsine.
Oturduğunuz yerden oyun oynadınız mı abi? Hallettiniz mi?
Hakimiz abi. Hakimiz. Hepsine hakimiz.
Tamam, biz o zaman ortalığı yakmaya geldik.
O zaman hoş geldiniz. Peki hazırsak başlıyoruz.
Bak oğlum şu hareketleri bir tek sen yapıyorsun. Bunu önceden söylemen lazım bize. Hep beraber yapalım.
<laughs> Gülersen kaybedersin.
Kaybeder.
Çok kırmızıyız.
Çok. Perdeler merdeler falan her şey kırmızı.
<laughs> Evet, bir de arkası da kırmızı.
İnşallah birisi filtre atmaz üstümüze.
<laughs> İnşallah. Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk. Nasıl keyifler?
İyi abi, ne olsun işte. Bölüm çekiyoruz bir tane daha.
Can Sungur'un üçüncü katılışı değil mi?
Yedi kaç oldu bilmiyorum artık.
Üç olması lazım.
Özledik be, ne yapıyorsunuz görmeyeli?
Evet ya, bayağı bir... <laughs> Buralardayız işte, aynı. Sorular soruluyor, gülüyoruz.
Bir tek gitti.
Güzel.
<laughs> Evet.
Bir Noobstar'la gitti.
Dün soru yazmaya oturdum. Aklıma uzun bir süre hiç iyi şaka gelmedi. Sonra şöyle oldum. Niye iyi şaka yapıyorum ki ben?
Konsept zaten. <laughs> Evet, konsept zaten.
Sonra çok rahatladım.
Evet,
O yüzden bugün yazdığıma çok utandığım şakalarım var sana.
o zaman yardır abi. Konuk başlar.
Birincisinin tadına bakmak ister misin?
Tabii ki.
Tamam. Zamanla dilimize de geçen bir söylem. Bu şehirden çıkmıştır. Yan bastığımız anda tadımızın kaçtığı o PlayStation Hits şehri hangisidir?
Hangisidir?
Yarnam. Yarnama yan basmak diye geçti dilimize.
Yarnam çok tehlikeli bir kelime zaten.
Yarnam şey değil mi? B- Bloodborne'da mıydı? Ay yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Bloodborne'da mıydı?
Doğru hatırlıyor. Tamam. Oo, doğru baba doğru hatırlıyor. Baba doğru. Yeah. Yeah. Baba oyun dünyasında hakim ha. Hakim ha. Yeah. Yeah baby. <laughs> Senin de.
Selam.
Bloodborne şakasıyla başlaman çok kalbimi çaldı bu arada. <laughs> Sen bu stüdyoya ilk defa geliyorsun değil mi?
Evet evet. Bu bugüne kadar gördüğüm üçüncü stüdyonuz.
Evet, evet. Nasıl olmuş bu?
İyi yani.
Dik Can abi dik.
Diğerlerine göre.
Bir tanesi çok soğuktu, o neydi ya?
Dik.
Evet, o çok kötüydü ya.
Bu iyi.
Dik.
Soğuk Savaşı çok soğuk bir stüdyoda yapıyorlardı arkadaşlar bir ara. Yani böyle <laughs> nefesimizin buharı çıkmalıydı bir ara. Onun çok iyi yerdeyiz şu anda yani.
Evet ya. En azından sıcak. From Software Team Ninja'ya Souls-like oyun yapıyor musun diye sorduğunda Team Ninja'nın cevabı ne olmuş?
Nioh mu?
Senlik demiştim.
Gerçekten ollukmuş bu arada.
Yine bildiğini belli etmeye çalışıyorum evet.
Joel neden köprüyü geçememiş?
Neden?
Eli ayağına dolaşmış.
Ya ben söyleyecektim bir şeyler.
Deli şakası.
Bak güzel şaka.
Bugün eli şakaları çok yapılacak bence.
Evet, bugün tam günündeyiz ya.
Ben başlayayım en azından dedim.
Tamam o zaman benden geliyor. Ben söylemiştim, acaba yaptı mı ki? Kesin yapmamıştır ya. Kesin yapmamıştır. Deyiz yapmadı. E, Eli'yi kontrol ederken eğer ki ölürse eğer ki ölürse hangi şarkı çalar? Elimize verdiler. Elimize verdiler oy. <laughs> Çok iyi. Susar mısın?
Ya. Eşyaları tam zamanında gitmesi gereken yere götüren kuryenin oyununa ne denir?
Death Stranding.
Death Stranding?
Net Stranding.
Net Stranding.
Tık.
Güzel. Gözünü kırpmadan savaşa giren, her oyunda ortalama bin kişinin canını alan o meşhur kahramanın son oyununun ismi nedir?
Nedir abi?
Uncharted: A Thief's End.
<laughs> Ya.
Güzel. Güzel. Yapacak bir şey yok.
Herkesi öldürüyor ya.
Biz kalkıyoruz.
Abim görüşürüz. İnanılmaz Just Do It'siniz bu arada. Evet.
Öyleyimdir. Senin yüzünden Yakuza'ya girdim bu arada.
Eyvah.
Ee, oyun olan değil. Direkt Yakuza'ya girdim.
Pavyonu yavaş oyna abi. Pavyonun tadını çıkar.
Sindire sindire.
Ha öyle mi diyorsun? Tamamdır. Şöyle yaparsam nasıl?
Güzel oyna pavyonu.
Güzel.
Daha Yakuza oldun mu?
Kör kızı
Başka bir şey çıktı ama.
O zaman e, şu andaki e, görünüşüme uygun bir soru sormak istiyorum sana.
yakar o tarzında.
Nargile içenler nerede konuşmayı bırakır?
Nerede?
Közün bittiği yerde.
Aa.
Bir kavunlu alayım.
Mangal yaparken etleri neden Joel çevirmemiş?
Ya.
Elleri mi yanmış?
Eli maşalıymış.
Biliyorum.
He.
Of be kardeşim ya.
Hoşçakal.
Merhabayın.
Acaba kaç tane?
Biz dün halı saha yaptık beraber.
Güzel olmuş Evet, Benim kalçam hala çok
<laughs> Karşılıklı.
Acaba kaç tane eli şakası daha gelir?
ağrıyor ya.
Çok gelir kesin.
Halı saha yaptık. Sadece halı saha yaptık. Saç. Niye bas?
Sert oynadığımız için. Halı sahayı da sert oynuyoruz.
Yüzüklerin Efendisi.
Tabii. Geçer.
Yüzüklerin Efendisi'nin tarihi kalıntılarından para kazanmaya çalışan antikacılar nerededir?
Nerededir?
Middle Earth, Shadow of Horror.
Oo. Fatih.
Shadow of Horror.
Bu adam Ankaralı ya.
Ah be!
Shadow of Pavyon falan yapsan.
Ha, kesin gülerdi pavyon dese.
Alternatif bir evrende hikayeleri birleşen Ellie ve Atreus'un yeni maceraları sırasında Ellie'den
Ya Mete'nin böyle bir şeyler okurken o ses tonu oluyor ya. Acayip kıskanıyorum. Yemin ediyorum hasetimden kuduruyorum hatta bak. Sıfır şaka hasetimden kuduruyorum. Çünkü şöyle konuşuyor ya. Normalde de yapıyor onu kendi kanalında. Bayanlar baylar sevgili dostlar Easter Gamers T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz falan diye konuşuyor. Aşırı gıcık oluyorum. Çok, çünkü çok güzel konuşuyor. Çok karizmatik konuşuyor. Sinir oluyorum o yüzden. Bak şimdi okurken de aynısını yapıyor. Okurken de aynısını yapıyor. Beni gene gıcık ediyor. <laughs> Anladın mı? Sunucu diksiyon. Evet. Evet işte bu çok can sıkıcı bir şey. Sen de olmayınca çok sinirleniyorsun. Çünkü benim sesim hiç öyle değil ya.
hoşlanmaya başlayan Atreus'a Kratos ne demiş?
Ne demiş?
Boy.
Çok iyi şaka. Ve hayal etmek de suç galiba. Bir filozof dönercide nasıl sipariş verir?
<laughs> Tamam.
Düşünerek. Ne, nasıl?
Düşünüyorum, öyleyse yarım.
Oo, bu da çok iyi.
Bir kere düşünse tam söyler.
Uzun uğraşlar sonucu hayata geçirilen, büyük umutlara, beklentilere neden olan ama işin içindekilerin anlaşmazlık nedeniyle birer birer ayrıldığı ve hüsranla sonuçlanan hikayeyi anlatan oyun nedir?
Nedir?
What Remains of Berk's Ex-Girlfriend.
Sağ ol yani.
Ay çok iyi. Ay dur yanlışlıkla durdurdum. <clears throat>
Gel intikamını al.
Abi merhaba.
Oynadın mı abi oyunu?
Ee, tabii evet. İki kere bitirdim hatta. Çok güzel oyundur bu arada.
Hala oynamadık.
Güzel. Sonunda
What
Aynı şeyleri, aynı,
duygulanmadık mı?
Remains of Edith Finch bekliyoruz.
aynı şeyleri iki kere yaşaman da tabii.
Yok yok, oyundan bahsetmiyordum zaten. <laughs> Soygun yapmak amacıyla bir araya gelen ama kendini dansa kaptıran grubun adı nedir?
<laughs>
Nedir?
Rezervuar köçekli. Nasıl bir ekip o ya?
Abi izninle bir
Ay keşke öyle bir ekip olsa. Bir şey mi? Öyle bir ekip olsa yemin ediyorum ki dahil olurdum. Bak gerçekten. <laughs> Rezervuarda. Ay hayal edince çok komik oluyor.
Klişeyle başlıyorum. Sonrasına bakarız yani.
Tabii, tabii.
Tamam. O zaman Kojima'nın yeni bir tür olarak dünyaya tanıttığı ancak bizde yıllardır var olan ana karakterin sağ sola kargo dağıtırken ızdırap çektiği oyun nedir?
Nedir abi?
Geldik yoktunuz.
Ama yani buna da gülünmez mi? <laughs> Kaliteli espri.
Eğer beni güldürmezsen sana çok güzel bir sorum var. Buna devam niteliğinde.
Peki o zaman güldürmeyecek bir soru soruyorum hazırsan. <laughs> Madem öyle yoksa o ne şakalar vardı bende ama tamam.
Ay kesin gülecek. Bak kesin gülecek. İzle kesin <laughs> gülecek eminim. Çünkü dedi ya güldürmeyecek bir şaka. Kesin gülecek Tuna abi. İzle.
P C oyuncuları neden taksiye binmeye çekinir?
Neden?
Uyumsuz sürücüler yüzünden. Hangimiz yaşamadık?
Evet.
Haydi mi?
Güzel.
Trakya isyanı.
Linci bu tarafa doğru alıyoruz bu arada.
Altı iyi tuttu kendini.
Yok ben de çok severim canım.
Evet, evet, evet.
Uyumsuz sürücüleri.
Amerika'da Death Stranding'in yapımcısı Hideo Kojima'nın yanından geçip görmezden gelen, üstüne de her Çinliyi Kojima sanmayın diye bir de alay eden adama ne denir?
Can Sungur denir. Can Sungur.
Puh, Allah belanı versin Sungur.
Konuş.
Japon dedim, Japon.
Yalan söyleme, kaydı var. Yalan söyleme. Selamlar abi.
Merhaba.
Çok yakışıklı adamsın ya.
Nasılsın? Sen daha yakışıklı adamsın.
Ben kalkınca söylemen abi.
Estağfurullah.
O da iyiymiş. Vallahi seni kahretsin.
Milliyetçi bir endüstriyel tasarımcı yeni kurduğu şirkete ne isim vermiş?
Ne isim vermiş?
Enginlere sığmam tasarım.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel şaka değil mi?
İçime doğru. Tamam.
Bence hoş. <laughs>
Büyük çabalar verilen, ter dökülen, uğraşılan fakat sonunda birinin kol bozuk demesiyle hüzünlü finale ulaşan olay nedir?
Nedir?
Pqueen yayını.
Berk.
Pqueen yayını diyorum. <laughs> Pqueen yayını. Ben buna kesinlikle Pqueen PlayStation yayını cevabını vermek istiyorum. Doğrusu bu çünkü. <laughs> Doğrusu bu.
Berk'in seks hayatı.
Aa!
Ya ben bu...
Niye Sonat'ı hep?
Hayır abi. Çok affedersiniz de e, burayı bipleyelim. Dünya yüzüne yapsın, bana ne yapıyorsun?
Bak şimdi eski sevgilimle ilgili bir şey.
Yok.
<laughs> Tamam tamam.
Şimdikiyle ilgili.
Şaka. En hızlı çarpan türkücümüz hangisidir?
Hangisi?
Berdan Martini.
Bülent Serttaş da hızlı çarpıyordu bu arada.
<laughs> Duvara doğru.
Doğru. Haklı. Çok haklı.
The Last of Us Part iki fragmanını izleyen Joel ne demiş?
Ne demiş?
Neden eli titriyor?
Bir eli şakası daha yazın hanemize diyorsun. Çömlek yapımcılığıyla da ünlü Nevşehir'in diğer adı nedir?
Nedir?
Killzone. Kilden yapılıyor çömlekler.
Evet. O kadar haklı ki. O kadar haklı ki.
Keyifli böyle. Sonradan geldi. İçeride bir daha patlıyor.
En değerli tarih eserlerinin adresi neresi?
Neresi?
Sali Pazarı.
Hannibal'ın yalan söylediğini anlayınca ona ne dersin?
Hemen kesmişler.
Ne dersin?
Ya yeme beni.
Tebrik ederim.
Ha geldi.
Eli mi gelecek bu kadar düşündükten sonra?
Dolar karşısında Türk lirasının durumunu anlatan oyun hangisidir?
Doğacım altıncı ayımız kutlu olsun.
Hangisi?
Dying Light.
Ya. Doğa Özbeklik beş, altıncı ayında efendim ama bana var dediler demiş. Çok teşekkür ederim Doğacığım. İyi ki buradasın, iyi ki varsın. Çok çok sağ ol.
Peki ünlü yönetmen Quentin Tarantino'nun en sevdiği halk oyunu hangisi?
Ayaklı bir şey de.
Hangisi?
Üç ayak. Ayak.
Berk bunun şakasını Twitter'da çok yapıyor.
Ayaklarla.
Aa, okey.
Hmm.
Atreus deniz nasıl deyince Kratos ne demiş?
Ne demiş?
Boy.
Ya. Zaten Atreus da artık. <laughs> Sinirler bozuldu.
Neden babamla araba yıkamıyorum?
Neden?
Çünkü artık fırça kullanıyorum.
Aa.
Hiç kalmadı demiştim. Hiç kalmadı.
Aa, anlamadı. <laughs>
Ha, eskiden babanı kullanıyordun.
Evet.
Okey.
Çok iyi.
Merhaba baba falan.
Abi saygılar. Hürme, hürmetler abi.
Selam babası.
Joel neden ısıtıcıyı yakmış?
Ya neden abi?
Eli ayağı buz kesmiş.
Kaç tane var bunlardan ya?
Nasılsın abi?
İyi abi, en son bir Real Madrid Galatasaray mücadelesinde bir
Yeter.
Evet. Çok keyifliydi.
aradaydık sanki.
Ee, yenilmiştik.
Maalesef.
Burada, burada da yenileceğiz. Ha?
Gene kalçam ağrıyor.
Japonlar neden devamlı bağırarak konuşurlar?
Neden?
Çünkü hepsi wasabi insanlardır.
Bir şey diyeceğim. Bence güzel.
Ama güzel kısmı neresi biliyor musunuz? <laughs> Boğaç'ın kafasını şöyle sağa sola yaptığı kısım.
Hepsi wasabi insanlardır.
Bak şimdi.
Ayıp ayıp. Ayıp, kendi şakana gül. Şimdi PlayStation Hits için PlayStation'ın sosyal medya hesaplarında yapılan yarışmanın seçileninin şakasını yapıyorum.
Of. Evet Can abi ne kadar kilo vermiş bu arada, fark ettiniz değil mi? Deli gibi kilo vermiş. Gerçekten çok belli oluyor yani artık.
Bende de var öyle bir şey.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bende de var. Hadi bakalım.
Önce ben yapacağım.
İyi olan kazansın.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Bir dakika.
Kalkayım mı? Kalkayım.
Sami Erdur yapmış.
Diye ses ya.
Drake'in tarihi eserlerin peşinden koşarken dinlediği şarkıcı kimdir?
Kimdir?
Zinet Salih.
O zaman ben de bir sosyal medya gücü kullanayım. Bu espri de, ya bu soruda Burak Kılıç'a ait.
Tamam.
Joel'ın Last of Us'ta Marlene'e söylediği şarkı hangisidir?
Hangisidir?
Hangisi ki?
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan, kovaladıkça kaçan ateş böceğimsin.
Ne yapıyorsun abi?
Kovaladıkça... Oğlum PlayStation çocuğu. <laughs> Sıra artık. Hayır şişliyoruz.
Aa! Çocuk istemiyor ki şu an PlayStation. Böyle kaza kanlı PlayStation.
Allah kahretsin.
Mutlusundur umarım PlayStation için.
Neydi adı? Adı neydi?
Burak, Burak Kılıç.
Burak'cığım
Ay ne sinirim bozuluyor musunuz? Bir de hani okey yaptın. <laughs> Herkes sabit ya. Ama hala devam ediyor. Evet meğersem Mete bir rezervuar köçeğiymiş.
PlayStation'dan PlayStation hiç şakası gönderekten PlayStation kazandın. O da aha burada duruyor.
Ah.
Tuna Bey sizin için imzalayacak onu.
Ya keşke benim eli
Evet.
Bu da benim yeni kattığım bir şey değil.
şakasını yapsaydık. Belki bize
<laughs>
Neden olmasın?
çıkardı.
Değil mi?
İmza, öpücük, her şey var.
Direkt bunu mu göndereceğiz?
Her yol var abi.
O boş.
Ha tamam. İmzalamayacak mı?
Gelme buraya hiç.
Koronavirüse karşı insanlığın son umudu kimdir?
Mahmut Tuncer.
Kimdir?
Earth Defense Force dört nokta bir.
Okay.
Bir şekilde o oyunu da kullanabildik yani. <laughs> üç nokta sıfır olsa gülmem. dört nokta bir konu.
Evet, onlar zaten koruyamıyordu abi.
Boy.
Canım. Buyur, lütfen önden buyur.
Dostu dosta düşürdüler ya.
Aa ikisi mi?
Günümüzde hızla yayılan, bulaştığı bünyeleri hızlıca çürütüp ölümüne yol açan, özellikle belli bir yaş kesimini fazlasıyla etkileyen, ciddi şekilde etkileyen virüs temalı oyun nedir?
League of...
For...
Can Sungur mu dedi onu?
Aklın yolu bir çünkü aynı çalışıyor. <laughs> Yemin ediyorum ki aynı çalışıyor gerçekten. Ben League of Legends deyip durumu uzatacaktım.
Nedir?
A Berk's Love Life Innocence.
Okey.
Bunu sen mi ayarladın?
Berk'le bir derdi var.
Çok iyi.
<laughs> Değil mi?
Çok iyiydi. Peki sana soru.
Yetsin mi bugünlük? Soğuk savaşımızı yaptık. Keyifler yerinde.
Vallahi
Ben çiçek gibiyim var ya, içimde ne kadar, zehir var.
Ne kadar
Ben ne zamandır izlemiyordum. Çok güzel olmuş.
Vallahi.
Soğuk savaş bahane gibi.
Hiç yapmıyoruz ya.
Biraz abi, evet.
Hiç yapmıyoruz ya.
Ben dedim ortalığı yakacağım diye arada sen de kaynadın abi, kusura bakma.
Bir şey söyleyeyim mi? Elimize sağlık.
Not again.
Oradan yürüdüm ben bugün vallahi.
Kaybettik değil mi bunları?
Ee, bir e, sevgili kardeşlerimize.
Oh.
Biz de elimiz boş geldik bu arada.
Abi
Yeter yapmayın.
Elinin körü de gelirse tamamlanıyor zaten. Başka hiçbir şey kalmadı Türkçe'de. Elinin kiri var.
Aa, keşke ben deseymişim. Elinin körü çok
Elinin kiri
Teşekkür ederim sorduğun için.
Eli günü. Bir kardeşimize PlayStation e, verdik. Adı neydi?
Burak.
Burak. Güle güle kullansın.
Burak Kılıç. Bir kardeşimize de oyun.
Güle güle oynasın.
Sebebi neden?
Sebebi neden? Çünkü, O taraf kazandı.
Çünkü o taraf kazandı.
Ama çok dans etti ondan ya. Yoksa Sami'nin şakası.
Abi sen gülene kadar şey yapacaktı zaten. Giderdi o.
Ben tabii abi.
Baktım gerdan kırmaya geldi dedim güleyim de çocuğun kariyeri yapmasın.
Mete dans ederek birine PlayStation kazandırmış olmak nasıl bir his? Buradan bir kariyer
İlk defa
Çok kaliteli bir anı diye düşünüyorum.
Yani böyle olabiliyorsa ben her ay normalde çekilişle veriyorum. Böyle oluyorsa ben her ay oynuyorum.
Ee, siz demek ki hareket yapmayı seviyorsunuz.
Ya.
O zaman kazanan tarafın e, üçten geriye sayacağım ve bir kazanma hareketi alacağız.
Hadi öyle bir dans etti ki de.
Bence bir el hareketi.
Hadi bakalım.
üç, iki, bir. Abi harikasınız.
Her şey çalıştı, çalışmadık abi.
Biz de çok kazanamıyoruz biliyor musunuz? Kazanınca bazen şaşırıyorum ben.
Harikasınız. Ee, biz de o zaman bir kaybetme hareketimizi
Ne oldu? Aa, temizlendiniz. Ama kimsenin bende temizleyip temizlemediği çıkmıyor şu an. Vallahi çıkmadı.
alırız ya.
Tabii.
Siz sayarsanız.
Siz ona alışıksınız zaten. Buyur abi.
Ay ölüyordum.
Sayarsanız iyi olur.
üç, iki, bir.
Şipagat yapacaktım az daha, çok gaza geldim.
Keşke yapsaydım.
Çok geç kaldım.
Bence de baltayı elinize alın.
Baltalı bir şey.
Kaybetmeyi iyi karşılamadım galiba.
Kaybetmeyi.
Elini- elinize.
Ben e, bir elim kolum <laughs> elim kolum titredi.
O zaman elinize sağlık.
Hepimizin sağlık.
Elinize sağlık gerçekten.
Evet, çok teşekkür ederiz. Ee, böyle bitti mi?
Salı günü tekrar gelin.
Salı- Hayır ya.
En baba şakalı e, Soğuk Savaş geri dönüşü oldu. O yüzden çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Evet.
Tamam bitti zaten. Kapat.
Bayağı güzel olmuş hem de. Ben çok güldüm. Of. <laughs> İlk eli.
Şeymiş değil mi? Meğersem Can abiler falan biz ekip olarak şey film çıkartmışız hep birlikte. Of. Ay, çete bir kolonya serptiler. Evet ben de anlamadım ya. <laughs> Elleriniz dert görmesin. <laughs> Ay çok güzel olmuş ya. Of vallahi çok çok güldüm. Aa. Bu arada pelinyonlarınızı gerçekten pelinyonlarınızı harcamayın. Anahtarlık alacaksınız daha ondan.